Horlama toplumda çok sık görülen, genç ve yaşlı insanlarda ortalama yüzde kırk beşinde görülen bir durumdur. Horlama uyku esnasında ağzımızdan çıkarttığımız rahatsız edici sese verilen isimdir. Fakat bu genellikle horlamayla kalmaz, çoğu zaman ilerleyen zaman içinde uyku apnesine dönüşür. Uyku apnesi de yine uyku esnasında en az on saniye süreyle nefesimizin durmasıdır. Bu çok tehlikeli bir durumdur. Çünkü önce on saniye özellikle kişinin anatomik yapısına ve kilosunun fazlalığına bağlı olmak üzere yirmi, otuz, kırk hatta doksan saniyelere kadar çıkmaktadır. Bu da hayati tehdit oluşturan bir durumdur. Horlamanın sıklıkla nedeni burun içinde nefes almamızı engelleyen kemik eğriliği, burun etleri, polipler, kronik sinüzit. Boğazda büyük bademcikler, büyük küçük dilin çok büyük olması, yine yumuşak damağın sarkık oluşu. Daha aşağıda ise epiglot ve gırtlak bölgesindeki darlıklardır. Peki horlamanın tedavisinde ne yapalım? Horlama tedavisinde ilk olarak son derece iyi analiz edilmeli, tanı tam olarak konmalı. Gerekirse ileri tetkikler, sinüs tomografileri, burun filmleri, hatta polisomnografi dediğimiz uyku tetkikleri yapılır. Burun kemik eğriliği düzeltilir, burun eti küçültülür, burun yolu son derece başarılı açılır. Düşük yumuşak damak ve büyük küçük dil küçültülür. Böylece yatınca dilin arkaya kaçması engellenmiş olur. Ama eğer kişi çok kiloluysa ve apnesi ileri derecede ise bu takdirde hemen cerrahi düşünmememiz, C PAP dediğimiz basınçlı hava veren bir maske uygulamak son derece sağlıklı bir yol olur.